Bugün futbol oynayacağız. Şimdi futbol sahasına gideceğiz. Buradaki futbol sahasına. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane gol atacağız? Bir tane atalım. Biz mavi takım, kırmızı takım olalım. Mavi atmaya çalışalım. Çünkü ben kırmızıyı daha çok seviyorum. Ve attım bile çektim. Şimdi arkadaşlar, şimdi ona atacağım. Buna da tekrar attım. Ay. Oyundan diyor. Tamam arkadaşlar, şimdi biz onlara atacağız. Onlar da zaten bu sefer üç tane. Şimdi tamam arkadaşlar. Olmadı. Bacera da yapalım biraz. Ve şimdi biraz ne yapacağız? Burada gizemler oynayacağız. Macera yapacağız. Onları yapacağız yine. Burada bir şey yazıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, parkur yapıyorum. Değil mi bunu? Haydi değdim dedim. Vah. Dur. Oha takla attı. Oha takla atıyor. Zaten takla attı. Ya. Şa. Tamam arkadaşlar. Şimdi yine yapacağım aynısını. O gerçek oldu. Dur. Burada dur dur. Tamam. Dur. Ne yapacağım? Olmadı. Böyle yaptım böyle. Uy. Nerede oluyor söyleyeyim mi? B A. Oha olmadı. B A. Kıracağız. Şey yapmıştım ya. Tamam arkadaşlar.
Şimdi çıkacağım hangisi çok buraya diyeceğim. Daha sadece sadece nasıl yapacağım? Kullan biraz yapalım. Ah, oldu. Sallanıyorum. He. Siz de öyle yaparak binebilirsiniz. Ay. Her günü anlamadım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki futbol şeyini yapacağız. Arkadaşlar başka zamanda size kanalı bitireceğiz. Biliyor, biliyor musunuz? Sen ne oldu anlamadım.